ZEKERİYA SAY. Titre Yorgo, Kılıçdaroğlu geliyor. Daha önce Milli Eğitim Bakanlığı, TÜİK, Et ve Süt Kurumu'nu basarak ne kadar gözü kara bir lider olduğunu ispatlayan Kemal Kılıçdaroğlu, geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamayla Yunanistanlıların da ödünü kopardı. Bizim Kuvayi Milliyeci olduğumuzu biliyorlar diyerek Ege'deki adaları silahlandıran Yunanistan'a tersinin çok fena olduğu mesajını gönderen Kılıçdaroğlu, aynı zamanda rahmetli Ecevit'i de rahmetli Erbakan'ı da çok iyi biliyorlar diyerek müttefiki Temel abiye de selam çakmayı ihmal etmedi. Daha kendisine haber vermeden İngiliz elçiyle rakı balık keyfi yapan Ekrem İmamoğlu'na bile sözü geçmeyen Kemal Bey'in nasıl bir Kuvayi Milliyeci olduğunu bilmem ama Yunanların CHP'lileri çok iyi tanıdığından adım gibi eminim. Çok iyi tanımamış olsalardı burnumuzun dibindeki adaları Yunanistan'a bağışlayan, Anadolu'yu 4 yıl boyunca işgal ettiren Venizelos'la koluna giren eşi Mevhibe Hanım eşliğinde fotoğraf veren, çocuk esirgeme kurumunu ziyaret edip bir yetimin bile başını okşamadığı halde Mehmetçiğe karşı kalleşçe kurşun sıkarken, Anadolu'yu yakıp yıkarken, genç kızlarımızı kirletirken, 30 bin kadını dul bırakırken, anasının karnındaki bebeği dahi gözünü kırpmadan süngülerken yaralanan Yunan harp malulleri sandığına 300 Türk lirası hediye eden İsmet Paşa'ya Yunanistan Krallığı kurtarıcı nişanı verirler miydi? Peki ya Yunanistan'a olan sevgisinden dolayı mavi takım elbise giyen, partisi DSP'nin bayrağını Yunan paçavralarını andırsın diye mavi beyaza boyayan Bülent Ecevit'e ne demeli? Kıbrıs Barış Harekatı sırasında doğal olarak Türk bayrağı çekilen Kocatepe Muhribi'ni tanımayarak o gemi Türk bayrağı çekilmiş Yunan gemisidir diyerek batırılması emrini veren Ecevit, bırakın Yunanistan'ı korkutmayı, Yunanlı kardeşim başlıklı şiirler yazarak Yunan'la kardeş olduğunu iddia edecek kadar pervasızlaşmadı mı? Merhum Başbuğ Alparslan Türkeş, Ecevit'in duyarsızlığını şöyle anlatıyor. Sayın Ecevit bir zamanlar Yunanlarla kardeşiz diye şiirler yazmıştır. Ben Ecevit'e komşularımız fantom uçakları alıyor, silahlanıyor, Türkiye'de silahlanmalıdır diye 3 yıl önce uyarmalar yapmıştım. O zaman Ecevit bize karşı çıkmış, Yunanlar dostumuzdur, dostlarımızla silah yarışına girmeyelim, Türkiye fantom almamalıdır gibi isabetsiz çıkışlar yapmıştı. Alparslan Türkeş, 5 Eylül 1974, Devrim Gazetesi. CHP'nin şimdiki lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kuvayi Milliyeciliğine gelecek olursak, o daha da fena. Şimdilerde iktidara gelmeleri halinde Yunanistan'a gününü göstereceklerini iddia eden Kılıçdaroğlu, birkaç yıl önce ise iktidara gelirse batma noktasına gelen Yunanistan'ın ekonomisini kurtaracağını iddia ediyordu. Yunanistan'ın en büyük gazeteleri de Dayan Yorgo, Kılıçdaroğlu geliyor diye haberler yapıp dalgasını geçiyordu. Sadece bununla kalsa iyi. Yunanistan seçimlerini Syriza Partisi'nin lideri Alexis Tsipras kazandığında Yunanistan'daki seçimler bize göre son derece güzel. Aynı dünya görüşünü paylaşan bir siyasal partinin Yunanistan'da başarı kazanması elbette ki güzel diyen de Kılıçdaroğlu'nun ta kendisiydi.
En büyük hayali Yunanların ayyaş tanrısı Dionysos'un adına bir Türk-Yunan şenliği düzenlemek olan Seferihisar Belediye Başkanı olduğu dönemde İzmir Seferihisar Sığacık Limanı ile Yunanistan'ın Sisam Adası arasında başlatılan feribot seferleriyle ilçeye gelen ve borç içinde yüzen Yunanlara veresiye defteri açan, hatta ilk veresiye alışverişi yarım kilo kiraz ve hediyelik eşya satın alan Sisam Belediye Başkanı Thanos Stylianos yaptıktan sonra ödemeyeceklerini sanmıyorum ama eğer öyle bir durum olursa da esnafa kefil benim dedim. Yani ödemezlerse gerekirse ben öderim diyerek Atatürk'ün denize döktüğü Yunanlara kefil olan mevcut İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le Beylikdüzü'nü yönettiği dönemde Kıbrıs'ta Türklerin katledilmesine sebep olan katil Başpiskopos Makarios'un heykelini diken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğinde ilk önce Atina Belediye Başkanı tarafından aranan, hakkında Yunan gazetelerinde İstanbul'u Pontuslu kazandı manşetleri atılan Ekrem İmamoğlu'nun Mavi Vatan diye bu 200 mile kadar uzanan alanı da kendi egemenlik alanınız olarak görürseniz o zaman saldırgan ve yayılmacı bir algı yaratırsınız diyerek Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yürüttüğü siyasetin yayılmacı olduğunu savunan Kemal Kılıçdaroğlu'nun dış politika başdanışmanı Ünal Çeviköz'ün Yunan şarkıcı Mikis Theodorakis'le Güneş Topla Benim İçin şarkıları söyleyen eski CHP'li vekil Zülfü Livaneli'nin nasıl bir kuvayi millici olduğunu eminim Yunanlar çok iyi biliyordur. Bu yüzden Kemal Bey'in tehdidinden sonra titre Yorgo, Kılıçdaroğlu geliyor diyerek cephaneliğe çevirdikleri adaları apar topar silahlardan arındırmamışlar ama. Bütün CHP'lileri bir kez daha kendilerini aşık edecek bir uyanıklığa imza atmışlar. Haber 5 Temmuz'da logosunun yanında Mustafa Kemal'in gözlerini yerleştiren Sözcü'nün 4. sayfasında şu ifadelerle yer aldı. Yunan medyası Atatürk'ün hayatını anlatan kitap dağıttı. CHP'liler de haklı. Şimdi bu zalim Yunan'a nasıl düşman olsunlar? Zekeriya Say.
Ali Saydam. Tanımıyorlar. Mahkeme kararını tanımıyoruz. TÜİK'in açıklamalarını tanımıyoruz. Merkez Bankası'nın kararlarını tanımıyoruz. İstanbul Finans Merkezi ile ilgili Merkez Bankası kararını tanımıyoruz. Kanun hükmünde kararnameleri tanımıyoruz. Köy ihalelerini tanımıyoruz. Dışişlerinin uyarı yazısını dikkate almıyoruz. Tanımıyorlar, dikkate almıyorlar. Göreve gelebilirlerse bunlar ve tanımadıkları diğer karar, uygulama kurumlar hakkında bir takım tasarrufları olacağını söylüyorlar. Kimini 180 derece tersini yapacağız minvalinde ifade ediyorlar, kimini ifade de edemiyorlar. Bu işin sonunun anarşizme doğru gittiğinin farkında oldukları için kaçınıyorlar herhalde. Dünya işlerinde eleştirilemeyecek şey yoktur. Hele ki muhalefetin en temel vazifesi bile sayılabilir. Ancak bunu devletin ve kurumlarının altını oyarak yapmak meşru ve hukuki olması gereken Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla kurulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milleti temsil yetkisine sahip bir siyasi partiye yakışmaz. Muhalefet, ülkemin siyasal sisteminin ayrılmaz ve kıymetli bir parçasıdır.
Buna uygun davranmaları gerekir. Ancak önümüzdeki tablo ne yazık ki bundan çok uzak. Sosyal medyada takma isim ve sahte fotoğraflarla eylem yapan trollerden farksızlar. Onların gerçek kimliklerini saklama sebebi tam da bu değil midir? O kadar absürt eleştirilerle, iddialarla ortaya çıkıyorlar ki bunu tanınmadan yapmak istiyorlar. Bu saçmalıkları hukuk ya da toplum önünde kendi kimlikleriyle sahiplenmeyecek kadar akıllılar. Valilikler aracılığıyla ilgili kurumlara yabancı temsilcilik mensuplarının randevu talepleri başlıklı bir yazı gönderilmiş. Basında yer alan haberlere göre şöyle deniliyormuş. Cumhurbaşkanlığı'nın 3 Haziran tarihli yazısında ülkemizde akredite Büyükelçi, Maslahatgüzar, Başkonsolos ve uluslararası kuruluş temsilcileri başta olmak üzere yabancı temsilcilik mensuplarının sayın bakanlarımız ve valilerimiz dahil üst düzey zevattan ve diğer tüm kamu kurum ve kuruluş yetkililerinden telefon görüşmesi de dahil olmak üzere randevu taleplerinin resmen karşılanmaması, taleplerin Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü üzerinden yapılması gerektiği konusunda yönlendirilmesi ve Dışişleri Bakanlığımız görüşünün alınması konusunda gerekli hassasiyetin gösterilmesi hususunun belirtildiği Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Daire Başkanlığı'nın 21 Haziran 2022 tarihli sayılı yazısında ifade edilmiştir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, bu yazıyla belediyelerin Türkiye'deki yabancı misyon temsilcileriyle yapacağı görüşmelerin Dışişleri Bakanlığı'nın iznine bağlanacağını iddia etmiş. Şöyle demiş: Bu hamlelerin sadece ve sadece merkezi idarenin toplum nezdindeki ne yazık ki çürümüşlüğünü göstermek konusundan başka sürece dair bir anlamı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun da karara tepkiliymiş. Bu yazıyı dikkate almayacağız demiş. Sosyal medyadan yaptığı paylaşımda şunları söylemiş. Bizim belediye başkanlarımız sarayın memuru değil, iktidarın emir eri değil, kendi bölgelerinin seçilmiş temsilcileridir. Belediye başkanlarımızın yabancı temsilciliklerle görüşmesini iktidarın iznine bağlamak, gitmekte olan baskıcı bir rejimin korkusunun göstergesidir. İzne bağlanma, baskıcı rejim, merkezi idarenin çürümüşlüğü, atanmış seçilmiş ayrımı, durumu çarpıtmak, kararı ve vereni itibarsızlaştırmak için daha ne diyebilirlerdi acaba? Bakmayın belediyelerimiz diye ayaklandıklarına. Yazı açık, kapsamı bakanları, valileri de kapsayan biçimde çok daha geniş. Ancak bu işten alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve partisinin yönetimi olmuş. Yadırgamıyoruz tabii. Malum İstanbul'da karın bir afette dönüştüğü saatlerde Rumeli Kavağı'ndaki balıkçıda Birleşik Krallık Büyükelçisi ile muhabbetteydi İmamoğlu. Ardından bir buluşma daha organize edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunarak resmen göreve başlayan ABD Büyükelçisi önce Fener Rum Patriği Bartolomeos'u ziyaret etmişti. Hemen ardından da İmamoğlu'nu.
Yazıda kimse kimseyle görüşmesin denilmiyor. Yabancı temsilcilerin randevu talepleri söz konusu olduğunda dışişlerinin görüşünün alınması konusunda gereken hassasiyetin gösterilmesi belirtiliyor. Bundan PR malzemesi çıkarabilme başarısını gösteren İmamoğlu'nu ilgiyle izliyoruz. Tanınmaya evet ama itibara etkisi çok düşük, medyada görünürlük konusunda olur olmaz her fırsatı değerlendirdiği gibi bunu da kaçırmamış. Ali Saydam.